Öncelikle bir sabit ilmek oluşturun. on üçüncü sırada kendimizden uzak tarafta on ikinci sırada yaptığımız gibi tığ işi yapıyoruz. altı tek ilmeği ve bir tek ilmek eksiltmeyi bir arada uyguluyoruz. Bu grubu altı kez tekrarlıyoruz ve böylece toplamda kırk iki ilmek elde ediyoruz. Size göstereyim. Ve geri kalan kısmı kendiniz tamamlayabilirsiniz. Kaydırma ilmeği yapmak için işaretleme klipsini çıkarın. Öncelikle bir sabit ilmek oluşturun. on dördüncü sırada kendimizden uzak tarafta tığ işi yapıyoruz. on üçüncü sıradaki gibi beş tek ilmeği ve bir tek ilmek eksiltmeyi bu aşamada bir araya getiriyoruz. Bu grubu altı kez tekrar ederek toplamda otuz altı ilmek elde etmiş oluyoruz. Size göstereyim.
Ve geri kalan kısmı kendiniz tamamlayabilirsiniz. Kaydırma ilmeği yapmak için işaretleme klipsini çıkarın. Kısaca bir sabit ilmek yapın. on beşinci sırada on dördüncü sıradaki gibi bizden uzak tarafta tığ işi yapıyoruz. dört tane tek tığ işi ve bir tane tek tığ işi eksiltmesini bir arada grupluyoruz. Bu grubu toplam altı kez tekrarlıyoruz. Böylece toplamda otuz ilmek elde ediyoruz. Size göstereyim. Ve geri kalan kısımları kendiniz tamamlayabilirsiniz. Kaydırma dikişi yapmak için işaretleyici klipsini çıkarın.
Önce bir sabit dikiş oluşturun. on altıncı sırada on beşinci sıradaki gibi bizden uzak tarafta tığ işi yapıyoruz. üç tek tığ işi ve bir tek tığ işi eksiltmesini bir arada grupluyoruz. Ve bu grubu altı kez tekrarlıyoruz. Toplamda yirmi dört ilmek elde ediyoruz. Size göstereyim. Ve geri kalan kısmını kendiniz tamamlayabilirsiniz. Kaydırma dikişi yapmak için işaretleyici klipsini çıkarın. Önce bir sabit dikiş oluşturuyoruz. Birinci sırada on altıncı sıradaki gibi bizden uzak tarafta tığ işi yapıyoruz. İki tek tığ işi ve bir tek tığ işi eksiltmesini bir arada grupluyoruz. Bu grubu toplamda altı kez tekrarlıyoruz. Böylece toplamda on sekiz ilmek elde ediyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü tek kroşe ilmeklerini şimdi size göstereyim. Ve bir tek kroşe eksiltme yapın. Geri kalanını lütfen kendiniz tamamlayın.
Kaydırma ilmeği yapmak için işaretçi klipsini çıkarın. Öncelikle bir sabit ilmek oluşturun. on sekizinci sırada, on yedinci sırada olduğu gibi kendimizden uzak tarafta kroşe yapıyoruz. Bir tek kroşe ilmeğini ve bir tek kroşe eksiltmeyi dikkatlice bir araya getiriyoruz. Bu grubu toplamda altı kez tekrarlıyoruz ve böylece on iki ilmek elde ediyoruz. Size göstereyim ve geri kalanını kendiniz tamamlayabilirsiniz. Kirpinizin gövdesini elyafla doldurun. Kaydırma ilmeği yapmak için işaretçi klipsini çıkarın. on dokuzuncu sırada on sekizinci sıradaki gibi kendimizden uzak tarafta kroşe yapıyoruz. altı tek kroşe eksiltme yapıyoruz ve bu sıra toplamda altı ilmekle bitiyor.
Ve geri kalanını kendiniz tamamlayabilirsiniz. Örgü yaptıktan sonra bir kaydırma dikişi yapın ve ipi kesin. Kirpimizin gövdesini tamamladık.